Evet ağalar. Feribota bindik. Feribotla ilerlemekteyiz. Burası Vezirköprü. Duyabiliyorsanız tabii rüzgardan. Manyak bir yer. Ahmet! El salla. <laughs> Evet ağalar. Feribota bindik. Feribotla ilerlemekteyiz. Burası Vezirköprü. Duyabiliyorsanız tabii rüzgardan. Manyak bir yer. Ahmet! El salla. <laughs>
Buyur abla.
Kalyon orası. Biz şu depiye çıkacağız. Şu depiye de çıksak olurdu aslında ya. Ama o depeden kalyon görünmüyor diyorlar.
Ya aklı başında adam işi değil.
Yok, aklı başında adam işi değil.
Sizin de aklınız başınızda değil tabii ki.
<laughs> Akıl olmadığı için neylesin fikir, danayı kurda yedirdi bizim Bekir.
Ya bizim de cerefeler suyu da gördü bak.
Evet.
Bizim cerefeler suda da gidiyor.
Suda da gidiyor bunlar. Yavrular her yerde gidiyor. Mehmet abi. Sat sat. Barış. Bundan al oğlum bundan. Her yere çıkıyor.
Valla gidiyor.
Kalyon orası. Biz şu tepeye çıkacağız. Şu tepeye de çıksak olurdu aslında ya. Ama o tepeden kalyon görünmüyor diyorlar.
Ya aklı başında adam işi değil.
Yok, aklı başında adam işi değil.
Bizim de aklımız başımızda değil tabii ki.
<laughs> Akıl olmadığı için neylesin fikir, danayı kurda yedirdi bizim Bekir.
Ya bizim de cerefeler suyu da gördü bak.
Evet.
Bizim cerefeler suda da gidiyor.
Suda da gidiyor bunlar. Yavrular her yerde gidiyor. Mehmet abi. Sat sat.
Ahmet Bey'in gelişi. Önemli değil, önemli değil. Devam su. Çeşmemizdeyiz. Çerefeler olduğu yerde duruyor. Burada bir kulübe var. Hava biraz kapalı gibi ama iyi yani. Sıcak. Şurada da güzellikler var.
Ya bak ya. Su arkadaş.
Altta böğürtlen. Üstte kuru erik. Kara mamuk derler bizim köy arasında. Ama yabani erik olarak da bilinir. Dalında kurumuş. Şu şekilde. Ondan sonra şuradaki ağaçta aluçlarımız var. Yani Allah bize öyle güzellikler sunmuş ki cerefecilere.
Tabii. Cerefe ayrı diyor.
Evet.
Sadece cerefe ulaşabilir bu noktalara.
Yani yiyoruz, yediriyor, içiriyor, doyuruyor. Kurban olduğum daha bize ne yapsın?
Noktalara da çek abi.
Çektim. Ecik de Şöyle dalından. Görüyor musunuz? Bu bir ayrıcalık ya. Vallahi billah bak. Yani şunu yaşamak bilmiyorum da ya. Devam eden dökülüyor mübarekler ya. Toplayıp sirke yapasım geliyor şurada.
Bak geçen de var bak.
He? Kuşburnu mu? He? Ya kuşburnu iyidir de götünü gidiştirir.
Bunu değil ki. Başka bir şey bu ya.
Ne ya? Şey mi?
Bundan küçük abi ne ya? Daha bir şey var.
Kızılcık.
Bak burada bir değişik bir şey var.
Kızılcık geliyor.
Onları görüyor musun?
Onlar da yeniyor kardeş.
Esra mı?
Vallahi yeniyor.
Sonra motoru bozmuyor.
Ya şu güzellikler bu ayrı bir. He, yemişen bu yemişen.
Yemişler ne?
Hı hı. Ya kurban olduğum Cenab-ı Mevlam. Bu cerefecilere.
1, 2, 3, 4. 4 çeşit mi oldu?
5 çeşit.
4, 5 mi oldu?
Şuna bak ya. İki de ondan versene. Birazcık eski bir şey olur. Şimdi modaya çıktı koronadan dolayı bu.
Allah Allah.
Hı. Tadına bak, yarısını ısır.
Anlam.
Hı.
Bir erik ya. Erik.
Erik tadı veriyor ama abi ya. Şunlara kurban olayım şunlara. Sizi verene kurban olayım. Neyse ağalar. Yayını burada kesiyorum. Ahmet Bey el sallayınız. Bunlar da hep cerefelerimiz. Bu da ben. Evet ağalar. Biz neredeyik bilmiyor. Aha böyle bir yerdeyik.
Abi o delik ne la? Hani?
Kaya mezarları diyorlar buraya. Bir mis böyle çam kokusu var. Abi su deliği gibi ya. Arkadan bir yerden su geliyor ya. Şurada bir su yatağı yolu var gibi bir şey.
Bu şeye nereden gidiliyor acaba mezara?
Gelmiş burayı oymuş. Hayır, yolu da yok lan. Biraz açıktan alak. Evet. Böyle bir şey. Yalnız on numara bir doğal güzellik var. İşte hangi akıl hizmet bunu buraya yapmışlar? İçinde bir adet kapı var. Dışı bu. Çıkış yeri yok. Tabi bazı geçiler çıkmışlar. Çeşitli absürt yazılar yazmışlar.
Hiç bilmiyoruz.
Yolda gördük, kaya mezarları yazıyordu.
Aynı biz de öyle geldik.
Gördün değil mi yukarıdaki kabartmayı?
Gördüm, çek.